Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte arkadaşlar Subway Surfers'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Önceki videomda da söylediğim gibi arkadaşlar, bu videoya birinci Subway Surf'ın birinci bölümüne 5 like gelirse ikinci bölümü gelecek demiştim. Toplamda arkadaşlar şu anda 12 like geldi. Teşekkür ederim. Bayağı kişi like atmış. Onlara çok teşekkür ederim. Ama abone olmamışlar. Lütfen arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle göstereyim. Burada isimlerinizi okuyacağım şimdi. Bazı videolarımı okuyacağım deyip okumamıştım. Birkaç video biriktirdim. Onlardan kalma bir şeyler yapacağım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi 2.6,5 izlenmiş. Bu videomuz gerçekten bu kanalın en iyi videolarından bir tanesi. 23 like almış. Şimdi başlayalım arkadaşlar Survival'dan itibaren. Yorumlar kapalı zaten burada. Bandicam nasıl indirilir ve kurulurdaki şeyler de var. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakalım. ABG yorum yazmış. Karışıklık adamız yorum yazmış. Kanka başlangıcın güzel, video da güzel yazmış. ABG'de kanka başarılarının devamını işte yazmış. Çok teşekkür ederim onlara. Hemen isimleri okumaya devam ediyorum. Kalıcı introm var. Buraya bir yorum gelmemiş. Red Bull 4 var. Birinci bölümünü çekmiştim. 6 dislike gelmiş. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Burak sesin kötü geliyor demiş. Reaster var. Reaster var. Yorumlar 7 tane yorum gelmiş. Mustafa Akın. Mustafa Akın, Black Dacing. Minecraft son oyuncu. Şunu bir kısalım. Tuğberk Kaya bir yorum yazmış. Ömer Apaydın yorum yazmış. Mustafa Akın Karışıklığı Adım Black Dacing yorum yazmış. Sonra arkadaşlar burada var. Okuyorum isimlerinizin hepsini. Berkay Bora Karışıklık adımız yazmış yine. İsimlerinizi okuyacağım dedim. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Şimdi hemen Yaramaz Pig'den kaçıyoruz okuyalım. Burada da mükemmel bir video, tebrik ederim yazmış. Harika video ya demiş Berkay Sat. 12 like gelmiş bu videoda. Çok teşekkür ederim. Ve en sonunda Subway Surfers'ta gelen bire gelen video şey gelmiş. 12 like kalmış arkadaşlar. Yorumlar 5 tane gelmiş. Bunu hemen dün yayınlamıştım. Ömer Apaydın'dan bir yorum gelmiş. Çok teşekkür ederim. DG Monster'dan bir yorum gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videonun da ikinci bölümü geldi.
İzlemediyseniz hemen de arkadaşlar izleyebilirsiniz kanalımdan. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar, fazla uzatmadan isimlerinizi okuma bayağı 3 dakika falan sürdü. Şimdi hemen Subway Surfers'a girelim. Başka bir kayıt programı buldum bu arada. Ekran kaydedici diye. Bu daha iyi. Mobizen'den daha iyi çekiyor diye umut ediyorum. Baktım videonun öncesinde güzel çekiyordu. Bu arada arkadaşlar bu video 10 like gelmiş. Onun içinde PUBG Mobile gelecek. 10 like gelirse PUBG Mobile gelecek diye söylemiştim. PUBG Mobile arkadaşlar gelecek. Yarın gelecek. Şu an videonun şeylerindeyim. Stoklarını yapma çabasındayım. Bu videodan sonra yapacağım stoğunu. Yarın ya yayınlayacağım. Şimdi zaten siz oyunu biliyorsunuz arkadaşlar ama ben oyunu silmem gerekti. Bir tarz sorunlardan dolayı tekrardan yükledim. Dediğim gibi like atanlar var ama abone olanlar yok. Onlara da teşekkür ederim ama bir rica edersem bir abone olabilir misiniz arkadaşlar? Tam videoyu durdurup bir abone olun. Fazla bir şey istemiyorum. Şimdi oyun zaten belli arkadaşlar, biliyorsunuz. Oyunu silmeyeceğim. Bayağı sevmişsiniz galiba oyunu. 12 like geldiğine göre sevilmiş. Daha dün attım çünkü videoyu. Buradan buradan arkadaşlar selam göndereceğim arkadaşlarım var. Ebu Bekir'e selamlar olsun. Osman'a da selamlar olsun. Berkay'a da selamlar olsun. Ömer'e de selamlar olsun. Akın'a da selam olsun arkadaşlar buradan izliyorsa videoyu şu an. Onlara çok teşekkür ederim. Onlar yardım etti bana bu video konusunda, paylaşım konusunda. Hem paylaşmışlar. O konuda yardım etti baya. Bu arada öldük. Şimdi burada bir Facebook muhabbeti vardı bilmiş olduğunuz gibi. Bu arada 12 like gelmiş. 3 like daha gelirse şuradaki şeyi, sörfçü paketini satın alacağım. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam tamına 10 like gelirse ve Subway Surfers'ın 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Şu hemen şeylerini de alalım. Spreylerini alalım. Bu arada bu video kayıt programı gerçekten çok iyi. Mobizen'den bir farkı güzel çekmesi. Mobizen biraz videoyu kötü çekiyor. Hemen şu günlük hediyelerimizi de alalım. <clears throat> Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Heh. Tamam, artı 5 diyor. Bu artı 5 herhalde şey sağlıyor. Bizim sağ üstteki metremizi arttırıyor diye düşünüyorum. Kaykayımızı da alalım.
Bu video toplamda 8 dakika falan sürecek. Subway Surfers'ın 3. bölümünde bir rekor denemesi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bir şu an 3000 metreye girdik görmüş olduğunuz gibi. Bu 3000 metre içerisinde toplamda arkadaşlar 30.000 metre yapmaya çalışacağım bir tane videomda. Yani 3. bölümde 30 metre yapmaya çalışacağım. Şimdi hemen oyunumuza devam edelim. Şunu da alalım. Kaykayımızı alalım. 2x'imiz de geldi. Oyun bayağı iyi. Siz de arkadaşlar indirebilirsiniz. İndirirsiniz. Beraber de oynayabiliriz. Şimdi şöyle hemen gidelim. Bu videoyu önceden çekmiştim arkadaşlar. Önceden değil de çekmiştim az önce. Ama arkadaşlar bir acil durumdan dolayı evden ayrılmak zorunda kaldım. Evden ayrılmak zorunda kaldım. O yüzden video iptal oldu. Durdurmuştum videoyu ama yine de iptal olmuş. Kusura bakmayın orada. Şimdi hemen devam edelim oyunumuza. Yani oyunu tek elle bile oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı rahat bir oyun yani. Yani ben şu an tek elimle oynuyorum. Bu arada arkadaşlar facecam muhabbetleri de geldi yavaş yavaş. Facecam açabilirim de açmayabilirim de. O size bağlı arkadaşlar. Şey videosu da koyacağım arkadaşlar. Neydi? Unuttum ne koyacağımı. <laughs> Çok güzel abi. Normalde ben isimlerinizi okuyorum diye bir video yapacaktım ayrıca. Bu videoya nasipmiş. Bu videoyu da Subway Surfers ikinci bölümü ve isimlerinizi okudum diye adlandıracağım. Tekrardan videoma like atmadıysanız like atabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız, ilk yorumcu siz olmak istiyorsanız zil işaretini de açmayı unutmayın bildirimlere. Hemen videoyu attıktan sonra ilk siz yorum yapın, ilk siz beğenin, ilk siz abone olun arkadaşlar. Şu an 20.000 metre bile yaptık yani. Yani şey biraz geldi mesela. 30.000 metre bile bana göre az geldi. Bence rekor için. Hatta rekor işini yapabiliriz mesela. Şu an yaptık mesela 30.000. İnşallah ölmeyiz tabi. Şöyle hemen gidelim. <clears throat> Facebook'ta da bağlanırsınız arkadaşlar. Ayrıca bir karakter veriyor size.
Bayağı bir altın topladık bu arada. 602 altın topladık, bayağı iyi. Oyun bayağı iyi arkadaşlar. Oynaması çok zevkli. Mesela 14x geldi şu anda. Bayağı rekora kadar gidiyoruz yani. Bir bakalım nereye kadar gideceğim. Bakalım oyunda değişik bir şey olacak mı? Bu oyunu seri yapmayı aslında düşündüm. O yüzden çekmeye başladım. Bu Subway Surfers bir 30 bölüm gibi bir şey gelebilir. O sizin like atmanıza bağlı. Bundan sonra arkadaşlar her Subway Surfers bölümlerine 5 like'tan fazla bekliyorum. Yoksa gelmeyecek bir sonraki bölümleri, haberiniz olsun. Yalnız öldüm. Kaç? 43.140 puan almışım rekor olarak. 1000 para geldi. Güzel. Bir sürpriz kutumuz geldi. Onu da açalım hemen. Diyor ki şunu mesela Facebook'ta açabiliyoruz. Hemen Facebook'la bağlanayım ben. Zaten otomatik bağlı. Şimdi bağlanacak. Saklamak istediğin sürüm seç. Diğer sürüm silinecek diyor. <clears throat> Bunu saklayalım. Şimdi bağlansın bakalım. Bu ayrıca bu programı çok sevdim arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. İsmini unuttum şu anda. Ekran kaydedici diye yazarsınız zaten bir sürü program çıkıyor. Aralarından bir tanesi işte. Güzel bir program. Şu an ben de onu kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, şey olmadı sanırsam. Şuradan şey alabiliyorsunuz. Bu ana karakterimiz Jack. Buna bir tane üs alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Şurada bir kaykayımız var. Mesela onu da alabiliyorsunuz ücretsiz. Bunu alıyorsunuz kaykayı. Sonra bunun bir özel gücü var. Yıldızlı iz. Bunu da ücretsiz alabiliyorsunuz. Tamamdır. Son bir olarak arkadaşlar bir 1000 metre yaptıktan sonra bunu alamıyoruz değil mi? Aynen. 1800 şey var zaten. Alamıyoruz. Bir biraz daha sürelim bakalım. Arkadaşlar facecam şey oluyor. Yani facecam açmamı istiyorsanız bilmiyorum. Facecam'i arkadaşlar ilk facecam'imi 50 abonede paylaşacağım. Aynen, ilk facecam'i 50 abonede paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. 41 aboneyim şu anda. 50 abone olunca facecam paylaşacağım. İlk 20-30 saniyelik bir facecam paylaşacağım. Ondan sonraki videolarda da yani hep facecam'li olur mu olmaz mı bilmiyorum. O benim şeyime bağlı. Neyse arkadaşlar, son bir şey yapalım. Bir de şunu buraya alalım. Hı. Bu arada telefon değiştirdim. Kendime J7 Core aldım bir tane. Öldük. Onunla PUBG Mobile falan oynanıyor güzelce. J5'im vardı eskiden. Ana yanlışlıkla başladım. Şöyle bölelim. Hı.
Şöyle bu oyundan çıkalım isterseniz. Video sonunu yapalım sizlerle beraber. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma nasıl abone olabileceğinizi göstereyim zaten. Zaten videomdan direkt görürsünüz arkadaşlar. İşte abone olmayı unutmayın. Şu anda görmüş olduğunuz gibi de 42-41 abonem var. Şöyle hemen göstereyim neredeydi benim kanalım. Hı, burada. 27 videom var. Bakalım 36 görüntülenme almış dün attığım videom. Tekrar göstereyim.
Tamamdır.
Görmüş olduğunuz gibi video kalitesi inanılmaz kötü bir şekildeydi. Ama bu videoda düzelttiğimi düşünüyorum. Bakalım yorum gelmiş mi? Okuyayım canlı olarak. Bu arada arkadaşlar, bu Subway Surfers'ın ikinci bölümünü şu an ben bugün atacağım bugün. 15, 16, 5 Temmuz. Siz bunu 15.30'da falan izleyeceksiniz diye düşünüyorum ben. Subway Surfers'ın yani ben şu an atacağım videoyu birazdan bitirip yani ilk yorum yazanı bir sonraki videomda okuyacağım ve bir hediyem olacak ona. Arkadaşlar, bir hediyem olacak, yani videoya çıkma fırsatı yakalayacak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.